Instagram kapatıldı. Roblox kapatıldı. Yok sırada TikTok var, o kapatılacak. Bir de bakan çıkmış diyor ki TikTok Türkiye'nin ulusal meselesi oldu diyor. Ya arkadaşlar, bir sürü kiracılar, ev sahipleri birbirlerine giriyor. Kiralar olmuş 20 bin, 30 bin, 50 bin, örnek veriyorum. Yani Türkiye'nin ulusal meselesi asıl buyken sizler neyin peşindesiniz, ben gerçekten anlamıyorum ya. Abi de bir şey diyeyim mi? Açık söyleyeyim. AK Parti o kadar gündem değiştirmede usta ki vallahi helal olsun diyorum. Bir de bir şey daha söyleyeceğim ya, bu TikTok kapansın diyenlere bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar kapansın diyorsunuz ama sizin ne işiniz var TikTok'ta? Siz kapatın hesabınızı. Beğenmiyorsanız gidin. Gidin arkadaşlar. Niye siz buradasınız? Ben onu anlam veremiyorum. Adam TikTok kapansın diyor. Bakıyorum adamın 3-4 tane yedek hesabı var ya. Bir de bir şey daha diyeyim. Şu anda Türkiye'de var ya en güzel işini gücünü yapan TikTok, biliyor musunuz? TikTok'ta siz öyle açık videolar göremezsiniz. Hadi birine bir yorumlarda bir hakaret edin bakın, bir küfür edin bakın. Nasıl sizin şeyinizi kaldırıyor, ihlal veriyor. TikTok'un bir suçu yok. Suç bizim gibi insanların, örnek veriyorum yani sizin gibi insanların. Zihniyet bozuk. Ben niye kötü bir şeyler paylaşmıyorum? Ben niye insanlara bilgili şeyler paylaşıyorum? Ben niye haber paylaşıyorum? Niye müzik paylaşıyorum? Bakan çıkmış diyor ki diyor 75 yaşındaki adam bilmem dans ediyor. Size ne arkadaş, eder eder, sana ne? Senin deden köyde oturup belki tarlayı biçiyordur. Adam da çıkıp 75 yaşında TikTok'ta oynar. Bu kimseyi ilgilendirmez. Ha, açık bir şeyler mi yapıyor bayanlar? Kapatın onların hesabını. Atın 3 sene içeriye. Hem fikiriz. Ya burası askerlik değil ki. Askerde bir kişinin cezasını herkes çekiyor. Bütün bölük çekiyor. Bütün tabur çekiyor. Hayırdır ya? 3-5 kişi TikTok'ta yani nefret dışı ya da farklı programlar yapıyor diye bunun cezasını ben çekmek zorunda değilim. Siz de çekmek zorunda değilsiniz. O zaman bir şey değil mi? Parkları da kapatalım. Okulları da kapatalım. Şu anda bütün gençlik, toy gençlik ne kadar pislik varsa hepsini okuldan, parklardan kapıyorlar. Kapatın abi okulları. Okul çıkışı bakıyorum 13 yaşında, 15 yaşında çocuklar parklara gidiyorlar ya. Daha gerisini söylemek istemiyorum şurada ihlal olur diye. Bunu bastıra bastıra diyorum. TikTok'u beğenmeyenler varsa sakın benim videomun altına TikTok kapansın diye yorum da yapmayın. Beğenmiyorsanız çekin gidin. Yeter, bu ne yasaklar ülkesi olduk ya. Nedir bu ya? Ben 41 yaşındayım, böyle bir şey görmedim ya.
O yasak, bu yasak. Nedir bu? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hayatın İçinden Herşey haber kanalından herkese iyi günler. Umarım beni anlamışsınızdır. Anlayan kişilerin desteklerini bekliyorum. İyi günler.